Ayşe Arslan.
Ayşe Arslan. Ayşe Hanım yaş kaç?
38.
38.
38.
Meslek?
Mesleğim yok, ev hanımıyım.
Ev hanımısınız.
Evet.
Topolnitsa'da doğdunuz.
Evet, burada doğdum, büyüdüm.
Radoviç Topolnitsa, Makedonya doğumlusunuz.
Evet, evet,
Makedonya Türklerindensiniz.
evet.
Şu an nerede yaşıyorsunuz?
Şu an Slovenya'da yaşıyorum.
Ne kadar?
Ljubljana'da. 12 yıldır orada yaşıyorum.
12 yıl.
Evet,
12 yıl oldunuz gideli.
evet.
Evlilik dolayısıyla gittiniz.
Burada evlenip iş dolayısıyla oraya gittim.
İşinizin işi dolayısıyla.
Evet, evet. Orada iş imkanı çıkınca buradan göç etmek zorunda kaldık.
Nasıl?
Oraya taşındık. Orada iş imkanları daha fazla olduğu için oraya gittik. Oradayız şu an. Orada yaşıyoruz.
Orada yaşıyorsunuz. Kaç çocuk var?
İki tane, iki oğlum var, ikizler, 18 yaşında.
İki oğlum. Ay maşallah.
Evet.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemizinki.
Çok da büyüklenmiş.
Evet, küçük evlenince öyle oluyor.
Evet, küçük yaş evlenince.
<laughs> Evet, 18'de evlendim.
Kaç yaşında evlendiniz?
18'i doldurdum, kaçtım.
Hadi olsun.
Annem de <laughs> kaçtı, söz dinlemedi.
<laughs>
9 tehlikeli yaşlar. 20'den sonra sıkıntı olmuyor.
Değil mi? Gerçekten evet.
Evet, bir tek o var. Onu çok özlüyorum. Bir de o yalnız yaşadığı için çok üzülüyorum, sıkılıyorum orada. Başka türlü özlemiyorum açıkçası, özlemiyorum.
Başka yok. Kaç kardeş var sizde?
İki abim var, en küçükleri benim.
En küçük sizsiniz.
Evet. Bir abim burada yaşıyor, bir abim karşıda yaşıyor.
Hı hı. Bir de abla mı var?
Evet. Yok, sadece ben.
Siz.
Üç tane.
Üç tanesiniz.
Evet, toplam üç çocuğu var annemin.
Üç çocuk var.
Evet.
Siz gittiniz. Orada tabii çok daha farklı bir yaşam var.
Daha sistemli bir hayat var. Bizim burada sistemli bir hayatımız yok.
Daha
Tütün işi çok nasıl diyeyim, kendine zaman ayıramıyorsun, çoluğuna çocuğuna zaman ayıramıyorsun. Yemeye, içmeye vakitin olmuyor. Sıralı hiçbir şey yok burada. Yani sıralı bir hayatımız yok burada.
düzenli bir hayat yok.
Ne uykumuz var, ne yemeğimizi sıralı yapabiliyoruz, çocuğumuzu doğru düzgün bakamıyoruz, salıyoruz sokağa. Mecburi salıyoruz sokağa ki herkes birbirine güvenir burada.
Hı hı.
Çocuklarımız kesinlikle güvende. Yalnız yol kenarı işte şudur budur bu tehlikeler var. Yoksa çocuklarımız hepsi böyle tehlike şey yapmıyor yani. Hiçbir şekilde tehlikede değiller. Köyümüz çok güvenli.
Çok güzel.
Evet. Bir tek iş imkanlarımız yok.
Yok.
Kısıtlı. Gençlerimiz okuyor. Meslek sahibi olamıyorlar. Mecburi yine tütün işliyor. Onca okul okuyor. 20 sene okul okuyor. Geliyor çocuk yine burada tütün işliyor anne babasıyla.
Tütün işte.
Yani iş imkanları olsa gençler gerçekten göç etmeyecek.
Göç etmeyecek.
Bir de buradaki işlerimiz bizim para etmiyor.
Tütün para etmiyor yeterince.
Tütün para etmiyor. Bir de bütün yıl onu çalışıyorsun. Bütün yaz çalışıyorsun. Ne uykun var, ne düzenin var, ne temizliğin var.
Gece yarısı.
Bulduğunu yiyip içiyorsun. Özel bir yemek yapmıyor kimse şu an. Domates, biber, Yani onu da alıp çabuk çabuk bayırda yiyor. Yani evde bile yemiyor.
Hmm.
Önüz abimin kızı geçti. Buradan gördüm. Küçük çocuğu var 5 yaşında. Onu da sürüyor. Gece 12-1'e kadar tütün kıracak.
Evet.
E şimdi o kız gelip de ne yapacak gece 12'de? Hiçbir şey yapmayacak. Ne uykusu var doğru düzgün. Yarın kalkacak hemen tütün dizmeye başlayacak. Yani şimdi onu baktığın zaman düzen hiç yok.
Nasıl düzenli bir hayat olsun.
Kışın nasıl? Kışın rahat. Mesela 11. aylardan öteye rahat. Tütünleri sattıktan sonra bir 3-4 ay rahat kalıyorlar, dinleniyorlar.
Ha. Mart'a kadar.
Evet, ondan sonra yeni aksiyon başlıyor.
Yine şey başlıyor. Ekim başlıyor.
Evet, evet,
Buralardan 2000'li yıllarda göç oldu diyorsunuz.
evet, evet.
Baraj.
Baraj yüzünden bayağı köyün yarısı göç etti. Barajın tane dipte olan tehlikeli bir tane su kanalı vardı. O patlamış.
Hı.
Buradan derenin aşağı tamamen doldu. Doldu da su da değil, batak doldu. Akışkan şöyle, evet batak doldu ve biz hepimiz kaçtık.
Akışkan bataklık. Hmm.
O yılda hepimiz evleri boşaltıp kasabanın o tarafa Çeşmeyanı diye bir yer var. Köy zaten oraya taşınıyor, görmüşsünüzdür.
Hmm.
Çoğu orada ev yaptı artık. İşte kimisi ısrar ediyor burada kalacak ama orada da bir ev yapıyorlar.
Hmm.
Baraj patlarsa, tehlike arz ederse oraya kaçmak için herkes küçük birer ev yaptı.
Değil. Değil.
Burada da bırakamıyor, kıyamıyor evini hemen taşınsın. Orada da yaşayamıyor. Elektrik yok, su yok, altyapı yok.
Yani altyapı yok.
Devlet hiçbir şekilde altyapıyı düzmedi. O kadar biz burada kalktık, ayaklandık, işte biz tehlikedeyiz, bağırba bağırdık.
Hmm.
Yani gazetelere kadar ulaştık, Üsküp'e gittik, şikayetçi olduk. Kimse takmıyor. Büyük ihtimal öldük mü? O zaman diyecekler bir Topolnitsa vardı, yardım edemedik.
Ondan sonra diyecekler.
Yani bu da çok kötü bir şey. Keşke bir planlı projeli bir köy oturtsalar da biz de bir rahat uyusak.
Biz de gitsek.
Bir yağmur yağdı mı köy ayakta duruyor. Çünkü buradan aşağı tamamen denizler, göller oluyor.
Ne olacak?
Şuraya kadar su çıkıyor, düşünün dere doluyor.
Ben gene de kaçamam da birisi görmeyecek.
Annem bakıyor artık Allah'a bırakıyoruz. Kaçamıyorsun da yok nereye kaçasın. Yolu tıkıyor. Hiçbir yere gidemiyorsun.
Nereye kaçacak?
Buradan öteye tıkalı zaten.
Dere de gene yakın.
2000'li yıllardaki göçlere en çok nereye gitti halk?
En çok Türkiye'ye taşındılar.
En çok Türkiye'ye.
Bizim bütün akrabalarımızın çoğu Türkiye'ye taşındı. O zaman da Sağlık Mahallesi'ydi Çorlu.
Nerelere gittiler? Hmm.
En çok oraya taşındı. Bizim köy taşındı, Buçim taşındı, Konçe taşındı. Çoğu gitti zaten. Orada